Devam ediyor.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hattımızda bir dinleyenimiz var. Kendisini alalım. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erden Erbay. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür edelim. Kendinizi bize tanıtabilir misiniz?
Ben bir futbol severim. Öyle tanıtayım özellikle. <laughs> İlk olarak futbolu severim.
Evet.
Sonra basketbolu severim. Sonra voleybolu severim.
Evet, bir kadın futbol sever olarak canlı yayınımıza bağlandınız.
Çok çok heyecanlandık.
<laughs>
<laughs> Kadın olunca değil mi? Bir garip geliyor herkese.
Aynen öyle. <laughs>
Biz aslında seni tanıyoruz. Seni tanımayanlar için dilersen kendini şöyle bir kısaca anlat ve bugünkü gündemle ilgili, kadının futboldaki yeriyle ilgili söylemlerini, yorumlarını bize ilet.
Ben Betül. Tanıyanlar için söylemeyeyim, tanımayanlar için ben Betül. Voleybol camiasında çalışıyorum. O yüzden daha çok o camia tarafından bilinirim. Ama futbolla büyüyen insanlardan biri olduğum için daha çok futbol tarafında bilenler bilir.
Evet.
Şimdi gündeme bağlı olarak direkt Melih Şendil'in yapmış olduğu talihsiz, kurmuş olduğu talihsiz cümleler üzerinden biraz konuşmak istiyorum. Biraz da bu camianın içerisinde olduğum için açıkçası sadece kadınlara değil herkesin canını sıkan cümleler oldu.
Tabii ki.
Şimdi kendisi 21. yüzyıldayız ama hala bir cinsiyet ayrımı konusuna girmiş. Her şey geçtim. Renkler üzerinden cinsiyet ayrımı yapılması çok garip geliyor. Dediğim gibi özellikle bir de spor camiasında bu kadar tanınan bir isim bunları söylemesi yazık olmuş. Pembe rengin <laughs> hani sadece kadınlarla özdeştirilmesini geçtim. Kadınların futbolda ve basketbolda yerinin olmadığını söylemesi asıl bizim canımızı sıkan bir olay oldu. Sağ olsun bizi de düşünmüş demiş voleybolda kadınlar yakışıyor diye. Sağ olsun yerimizi de söylemiş kendisi ama şunu da göz ardı etmiş sanırım. Sonuçta Türkiye'nin en başarılı olduğu spor branşı voleybol, kadın voleybol.
Evet.
Belki kadınlar futbolda ve basketbolda daha çok olsaydı belki Türkiye daha çok başarılı olurdu. Keşke bunu da bir düşünebilseymiş. Yani bu sebeple üzülerek dinledik diyelim. Ayrıca pembe forma herkese yakışıyor. Sadece kadınlara değil, sadece Real Madrid'e değil, Palermo'ya da çok yakışıyor. Umarım bir özür diler.
Biz onlar adına, onun adına bütün kadınlardan, bütün kadın futbol severlerden özür dilerim.
Öncelikle kadınlardan
Ki programın başından beri söylüyoruz. Utanması gerekenler adına utanarak yaptığımız bu programda bağlanıp düşüncelerini belirttiğin için de sana da teşekkür ederim.
ben teşekkür ediyorum beni canlı yayına bağladığınız için. Fikirlerimi en azından böyle bir mecrada duyurabilmeme sağladığınız için. Umarım bu yanlıştan dönerler ve gündeme de biraz değinmek isterim. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kalınız.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
İyi yayınlar.